Hepinize iyi geceler. Ben Edebiyat Anka'nın kurucularından Göktürk Çaylak. Yani normalde aklımda böyle bir şey yoktu ama YouTube'da daha fazla insan görebildiği için bunu şey yapayım dedim. Video olarak çekeyim dedim. Tamamen spontane gelişiyor. Yani üstüm başım öyle özen gösterilmedi. Basit bir telefon kamerasıyla bu videoyu çekiyorum. Biz önce Edebiyat Anka'dan bahsedelim. İki kurucudan oluşuyoruz. Zafer Yalçıner, kendisi Ankara'da tarih öğrencisidir. Ve ben Göktürk Çaylak, Çanakkale'de arkeoloji öğrencisiyim. Bizim amacımız topluma sanatı, bilimi, hür düşünceyi adapte edebilmek ve sevdirebilmek. Ve tabii ki de bu konuda işte makaleler yazarak, ondan sonra çeşitli güncel olaylardan paylaşarak, yorum getirerek insanlara tanıtmaya çalışıyoruz. Çok fazla şu anda bir takipçi kitlemiz yok. Yani 30-34 kişiden falan oluşuyoruz. Bizler hani üst düzey bir edebiyat bilgini değiliz. Veyahut da sanat bilim bilgini değiliz. Elimizde tabii ki araştıran, okuyan kişileriz. Ve bu konuda meraklıyız da farklı fikirlerle konuşmayı çok seviyoruz. Bu şekilde de hani makaleler ve denemeler yazarak Instagram üstünden, Facebook üstünden insanlarla paylaşıyoruz. Bizim planlarımız var. Hani 2 yıllık, 5 yıllık, 10 ve 15 yıllık planlarımız var. Ama şu anki ilk hedefimiz bizimle beraber elini taşın altına sokmaktan çekinmeyecek, kendi alanında meraklı, araştırmayı seven, yazılar yazmayı ve insanlarla paylaşmayı isteyen kişilerin bizim sayfamızda denemelerini ve makalelerini paylaşmak istiyoruz. Yeteneklerini sergilesinler istiyoruz. Güzel bir gitar çalabiliyordur, keman çalabiliyordur ama insanlarla paylaşamıyordur. Bizle paylaşabilir. Bizim sayfamızda paylaşabilir. Bir yani sıkıntı yok. Yani biz bu insanları mümkün olduğunca topluma gösterelim diyoruz. Ve yani 2 yıllık planda net bir kadro oturtmak istiyoruz. 5 yıllık planda daha çok kişilere ulaşabilmek Instagram, Facebook'tan ve YouTube'dan. YouTube'da da şunu da söylemek istiyorum. Hani hazırladığınız videolar olabilir, elinizde kalıp paylaşmayı istemediğiniz veya ilgi çekmeyecek diye düşünüp de aslında güzel videolar olan, köşede duran videolar da olabilir. Hani paylaşmak istediğiniz videoları, hazırladığınız şeyleri bizim kanalımızda anlatabilirsiniz. Yayınlayabiliriz. Hatta YouTube kanalında videolarınızı paylaşıp isminizi, soy isminizi de belirterek tabii ki de insanlara duyurabiliriz. Yani Bu maksat insanların yetenekleri de saklı kalmasın, görebilsinler. Yani çünkü insanları hür düşünceye, sanata ve bilime adapte etmek istiyorsak bunu saklamamak, tam tersi göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. 10 yıllık planda oturmuş bir kadroyla artık zaten biraz genişlemiş bir kitle içinde daha da geniş bir şekilde işte web sitesi kurarak, çeşitli yayınlar yaparak, ne bileyim gerekli YouTube'dur, işte canlı yayın şeyleridir. Bu tür şeylerde, yani şu an tam tarif edemiyorum. Zaten konuşma metnim yok. Tamamen spontane gelişiyor. 10 yıllık planda bunları yapmak ve en son artık tam bir şekilde oturan sayfanın, platformun diyeyim daha doğrusu, oturan bir platformun 15 yıllık plana geçişte artık dergileşmek de var işin içinde. Dergileşerek, hatta belki de basım evi açarak, yani ileride neler gösterir tabii ki bilmiyoruz ama mesela bir basım evi açmayı şahsen ben çok isterim. İşte yazılarını, insanların yazılarını paylaşmak, insanların görüşlerini diğer insanlara da anlatabilmek. Yani her fikir değerlidir. Ama yeter ki bölücü olmasın. İnsanları uzaklaştırmak yerine birleştirsin. Eleştirel olursun veya övgüsel olsun, her fikir bölücü değil bütünleştirici ise bizim için değerlidir. Tabii ki toplumun, Türk toplumunun belli başlı kırmızı çizgileri var. Ve Türk toplumunu rahatsız eden konular var. Yani bu konulara mümkün olduğunca öz saygı göstererekten yazı paylaşılmasını, yazılar paylaşmaya çalışıyoruz. Ama yeri geldi mi de kanayan yaraya da parmak basmak gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Bu videonun çekilme amacı yani sayfayı bir nevi tanıtmak gibi. Yani platformu bir nevi tanıtmak gibi düşünün. Çok spontane gelişti. Yani bir konuşma metni, herhangi bir şey hazırlamadım. Umarım hani başarılı oluruz. Yani daha iyi bir şekilde karşınıza çıkmayı çok isterdim. Yani daha güzel bir kamerayla, bir mikrofonla sesimi daha iyi bir şekilde yansıtabilecek ve konuşma bir metni hazırlayarak sizlerle konuşabileceğim. Yani daha düzgün bir şekilde <laughs> konuşabileceğim diyeyim daha doğrusu. Bir konuşma metni hazırlayıp hani derdimi daha iyi anlatmak isterdim ama umarım gene de iyi anlatabilmişimdir. Yani sanata, bilime, özgür düşünceye meraklı tüm herkesi bekliyoruz. Ve hani bir şeyler paylaşmak isteyen insanlar Edebiyat Anka'dan bize şey yapabilirler, ulaşabilirler. Sayfada yani olur, biz şu an çok spontane gelişen gene bir amblem hazırladık ama mesela güzel bir grafik tasarımcı arkadaşımız bir şey hazırlar, değerlendirebiliriz. Hani bize ulaşırlarsa Sanata, bilime, edebiyata meraklı insanlar bize ulaşabilirse ve kendi şeylerini, yeteneklerini bizle paylaşırsa çok seviniriz. Tekrardan umarım derdimizi anlatabilmişizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hür düşünceyle kalın. Atatürk'ün dediği gibi aklı hür, fikri hür ve vicdanı hür bir neslin iyi bir bireyi olmaya çalışın derim. Hepinize iyi akşamlar.